Sayın milletvekillerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, belediye başkanlarımız, protokolümüzün değerli üyeleri, tanışamadım ama Sayın Kaymakamımız da burada herhalde. Sevgili Akşehirliler, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün Nasrettin Hoca anma şenliklerinin 65.sinde sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Milletler neden uzun yaşar? Milletler geçmiş, tarihini, kültürünü, milli ve manevi değerlerini unutmadığı sürece çok uzun yaşar. Bunlar yerine göre ailedir, yerine göre elle tutulan değerlerdir, kültürel değerlerdir. Yerine göre elle tutulmayan, somut olmayan kültür mirasıdır. Kuşaktan kuşağa bunlar yayılır. Efsaneleridir, masallarıdır, türküleridir, deyişleridir, simgeleridir, öyle mi? Türk'ün simgesi nedir arkadaşlar? Evet, Türk'ün kimseye ait olmayan, ta Orta Asya'dan beri getirdiği kültürün bir parçası olan simge nedeniyle bugün Avrupa'nın her yerine, dünyaya bir tartışma çıktı. Halbuki Almanya'nın en ırkçı partisinin sembolü kartaldır. Almanya Cumhurbaşkanı onun önünde her türlü konuşmasını yapıyor ve hiç kimse suçlamıyor. İşte milli manevi değerlerimizden birisi Bozkurt'sa birisi Nasrettin Hoca'dır. Yunus Emre'dir. Onların öğütleridir. Onların deyişleridir. Biz bunları yaşattığımız müddetçe inşallah Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıdığımız, İslam'la yoğurduğumuz Türklüğümüzü ve devletimizi inşallah ilelebet yaşatacağız. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ün bir ve beraber yaptığı ve o cumhuriyeti kurduğu topraklara kuruluşa vesile olan Akşehir, Afyon ve Cumhuriyet'in kurulduğu yer olan Ankara ve bunları yöneten bizlere düşen Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği ülkeyi ona yakışır bir şekilde muasır medeniyetler seviyesine getirmek hepimizin boynunun borcudur. Ben Akşehirleri de kutluyorum. Hep kalplerinde yaşadığı Nasrettin Hoca'yı deyişleriyle beraber 65 yıldır kutluyorlar. İnşallah böyle belediye başkanlarımız olduğu müddetçe onların öğütleriyle beraber yolunu yol olarak sonsuza kadar inşallah Anadolu'da bizleri var edecek değerleri hep birlikte üreteceğiz diyor. Kendilerini kutluyorum. Emek veren herkesi kutluyorum. Tüm Akşehirlere selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.